Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Şimdi ne yapıyorum ben sabah sabah? Şu an yani kalkalı bir saat oluyor. Saat şu an 9, 8'e doğru kalktım. Yatakta birazcık öyle telefonda oyalandım ettim derken bir saatimi doldurdum. Şimdi kalktım, Dukan birası yapıyorum arkadaşlar. Bu nedir derseniz işte ödem atmanızda falan çok faydası oluyor. Ve yeşil çayla birlikte oluyor bu. Hem sağlıklı hem dediğim gibi ödeminizi attırıyor. Hemen şimdi yapılışına geçiyoruz. Şöyle 1,5 litre kaynamış suyu kabımıza alıyoruz. Yani ben bunu şu an 3. günüm yaptım. Yani 3. günü. 3 gündür yapıyorum. Gerçekten hem suyu içiyor, hani su şeyini tüketmiş oluyorsunuz. Ve gerçekten de iyi yani. Bir şeyler görüyorum bir faydasını. Şimdi 3 tane yeşil çay koydum içine. Daha sonra yarım limon suyu, limon sıkıyoruz içine. Şöyle. Ve bir su bardağı veya işte Türkiye'de sodalar da oluyor mesela ve yani böyle mineral su yok da soda var. Bir şişe soda koyuyorsunuz içine. Ben de şimdi soda yok. İşte bu mineral, yani bu soda var. Bir şişe olan yok. Böyle sodamı da içine koydum ve yeşil çaylarımı demlenmeye bırakıyorum. Bunu şimdi böyle kenarda bekletiyorum. Ondan sonra ben bunu hemen böyle bir saat içinde falan bitirmiş oluyorum. Hem 1,5 litre su içmiş oluyorum. Ve gün içerisinde zaten bir iki şişe en fazla gene içiyorum. Yani bir 3-3,5 litreyi tamamlamış oluyorum. Şu suyu şuraya koyayım. Şu limonu da buzdolabına koyalım. Bu limonumuzu da makinemize koyalım. Güzel bir koku veriyor, seviyorum. Böyle bakalım. Dediğim gibi bugün misafirim var. Daha ancak kalktım. Şöyle kepenkleri bir açayım. Yatak odasının camını açtım. Yorganını şöyle serdim. Camdan dışarı seremedim. Çünkü yağmur yağıyor. Bir havalandırıyorum ben oraya bir saat falan. Ondan sonra yorganlarımı kaldırıyorum. O böyle bir şey kokusu gitsin, uyku kokusu gitsin istiyorum.
Hep öyle yapıyor. Yani annem de hep öyle yaptığı için böyle 1-2 saat ilk önce bir havalandırıyor yorganlarımızı. Yani kendi yorganını. Ondan sonracığıma güzelce yatağımızı topluyoruz. Şu perdeyi de birazcık açalım. Böyle bakalım. Şimdi televizyonumu açayım. Müge Anlı'yı izleyeceğim. Ve kahvemi yapacağım şimdi. Türk kahvesi yapacağım ve 2 gündür de böyle kahvaltımdan önce. Zaten normalde kahve içiyorum ama Türk kahvesi içmiyordum sabahları. Ama şöyle 2 gündür de Türk kahvesi yapıyorum. Şimdi size onun tarifini de vereceğim. Ne yapıyorsun derseniz bir çay kaşığı, yani tatlı kaşığı kakao ekliyorsunuz. Bak kakao, bu normal kakaolardan değil. Bu kek falan çırptığınız özel kakao oluyor ya, onlardan. Bir tatlı kaşığı tarçın ve bir tatlı kaşığı Türk kahvesi. Ama dün ben yani dün yapmaya başlamışım. Bugün ikinci günüm. Tatlı kaşığıyla yaptım. Normal bardağa çok koyu geldi. Onun için bu sefer çay kaşığıyla deneyeceğim. Veyahut da şöyle bir tatlı kaşıktan yaparsanız böyle normal büyük bir fincanda için. Çünkü o zaman şeyi çok koyu oluyor. Kıvamı yani bir tık koyu geldi bana. İçiliyor mu? İçiliyor ama yine de bir Türk kahve şeyini vermiyor insana. Onun için şimdi kararsızım. Küçük mü yapsam, büyük mü yapsam? Neyse, ben en iyisi büyük bardak yapayım. Şöyle tabağımızı da alalım. Ve Türk kahvemizi yapmaya başlayalım. Evet, bakın her şeyden koydum şimdi içine. Onun için bende böyle bir şey vardı. Şimdi bunların hepsi ayrı ayrı şeydeydi. Dedim ki ben bunları en iyisi bunu kullanayım. Çünkü hemen pıt pıt böyle kolay oluyor. Güzel oluyor. Şimdi kahvemizi kaynatıyoruz. Ve kahvemizi pişince güzelce içelim bakalım. Ben şimdi kahvemi içtim. Daha sonra hemen bu yaprakları böyle işte düzenledim. Düzenli bir şekilde böyle hepsini koydum buraya. Bayağı var. Aslında orada dediğim gibi daha toplanacak çok var. İnşallah önümüzdeki günlerde tekrar gider toplarım. Yine bir iki torba en azından çıkar. Şimdi ben bunları böyle koydum. Kenarda bırakacağım. Şimdi yavaş yavaş kahvaltı hazırlığına girişeceğim. İşte misafirlerim falan gittikten sonra inşallah bir bakkala gideceğim. Pirinç falan alacağım, böyle güzelce bunu iç harcı yapacağım. Hatta iki iç harç yapacağım. Ben çünkü kuş üzümlü ve şeyli çok seviyorum. Işık yakayım bir dakika.
İşte sarmak için şöyle şey kuş üzümü, bir de ay kuş üzümü söyledim değil mi? Bir de şey dolmalık fıstık. Adı aklıma gelmedi. Dolmalık fıstıklı harcı da ayrı bir tavada yapacağım. Şöyle 1-2 torbada öyle sarıp koymak istiyorum buzluğa. Onun üzerine de ismini yazarım. Dolmalık fıstık ve üzümlü diye. Bu şekilde gerisini normal saracağım inşallah. Çünkü herkes sevmiyor ama biz annem falan seviyoruz, ablam falan. Hani onları da biz kendimiz için pişirir şey yaparız diye düşündüm. Bu şekilde şimdi böyle çok çok aşırı minikler de varmış. Ama o miniklerle de işte sarılmaz edilmez diye bunları da çöpe atacağım şimdi. Dediğim gibi ben şimdi yavaş yavaş kahvaltı hazırlığına masamı falan düzmeye başlayayım. Evet, ben şöyle kahvaltılıklarımı hazırladım. Bunlar hepsi bahçeden, bahçe domateslerini ilk önce kullanayım dedim. Şöyle peynir tabağı yaptım. Burada salatalığımız var. Şurada da reçellerim var. Masamı bu şekilde hazırladım. Şimdi bir taraftan da yumurtalarımı haşladım. Yumurta tabağını falan buraya koydum. Servisliklerimi buraya çıkarttım. Dün haşlamış olduğum lahanalar var biliyorsunuz ki. Şimdi güzelce soğanımı kavuruyorum. Daha sonra içine az bir şey salça atıp sonra lahanalarımı içine atacağım. Ve güzelce baharatlandıracağım. Tuz, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber ilave edeceğim. Şöyle patateslerimiz de haşlandı. Onun da altını kapattım. Çay suyumu da koydum. Yavaş yavaş çayı da demlemeye başlıyorum. Ben de şu an hazırlıklar bu şekilde. Ben şöyle kahvaltı masamı hazırladım. Bakın sündüme derler bize bunu. Dünden beri sündüme sündüme diyorum inşallah. <laughs> Şey yapmazlar ama bize sündüme diyorlar.
Sal, Çağrıcığım adı da salkama mı?
Ha bak onu bilmiyorum. Patateslerim, kahvaltı masamı göstermiştim. Şöyle yumurtalarımı da koydum ve bizim asolistimiz geldi. <laughs> <laughs> Gülşen abla geldi. Selma abla gelememiş. O niye gelmedi?
Selma abla Evet.
Bir işi mi vardı? He, bir işi varmış. O gelememiş. Ablamın da diş doktora termini var.
Aynen.
O oradan çıkınca gelecek. Gelirken şöyle simit almış, böyle tatlı bir şey almış ve serme yapmış bakın.
Çok güzel.
En sevdiğim şey. Çok güzel yapar. Her şeyi güzel yapar bu hanım. <laughs> Dedim şimdi Gülşen ablayla şöyle güzel bir kahvaltı yapacağız bakalım.
Başladım.
Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Tadı tuzu. <laughs> Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık.
<laughs> Afiyet olsun yavrucuğum.
Harika.
Evet, şimdi bakın ablam orada. Gülşen ablayla ikisi gidiyor. Ablam çocukları almaya gidiyor ve Gülşen abla da az sonra işe gidecekmiş. Onun için eve gitmesi gerekiyordu. Yemek falan yapacağım, öyle gideceğim işe dedi. Kahvaltı masamız bu şekilde. Dedim hiç siz ellemeyin, hiçbir şey yapmayın. Ha bak ablam simitleri unutmuş. Hiçbir şey yapmayın dedim. Ben zaten evdeyim, hallederim dedim. Onlar şimdi gitti. Ben şimdi güzelce buraları bir kaldırayım. Evleri tekrar bir süpüreyim. Ondan sonracığıma bakkala gidelim birlikte. Şey yapacağım işte, pirinç mirinç alacağım. Şuraları halledeyim. Gülşen abla böyle hediye getirmiş. Hani dedi aslında başka bir şey alacağım dedi. Şimdi böyle bir anda çünkü kararlaştırdık bana gelmesini. Dedim hiçbir şey almana gerek yok. Düşünmen yeter Gülşen abla, ne gerek var dediysem de olsun bu şimdilik böyle, ben sana yine <laughs> alacağım dedi. Kesesine bereket. Bakın böyle şey almış bana. Bunun bizde şeyinden vardı hatta. Tupperware'nin ikisinden vardı annemin. İşte soğanı falan koyup böyle çekiştiriyorsunuz. Küçücük yapıyor. Zaten bundan yoktu. Bir de şöyle tava aldım sana, evde tek başınasın yumurta yumurta <laughs> yaparsın dedi. <laughs> Sağ olsun. Ondan sonra şöyle komşusunun bahçesinden üzüm toplamış. Bakın maşallah. Bizim üzümlerimiz böyle olmadı ama. Gösterdim sizlere. Bizim üzüm böyle değildi. Daha minikti. Şöyle bir şey üzüm getirmiş. Hatta ben bunları hiç ziyan etmeyip az sonra hiç üşenmeyeyim. Hoşaf yapayım. Ziyan olmasın. Çünkü ben bunların hepsini yiyemem. Hoşafını yapayım ve şöyle yine komşusundan toplamış. Böyle dolma biberleri bahçeden. Bir de armut bakın. Bunlardan da getiriverdim sana dedi. Bende de duruyordu dedi. Daha onda da çok varmış. Hani sen de seviyorsun ediyorsun diye. Bunları da bana getirivermiş sağ olsun. Kesesine bereket. Dediğim gibi ben şimdi şuraları hemen güzelce bir kaldırayım, temizleyeyim. Tekrar görüşürüz. Ben şimdi eve geldim. Şöyle bakkaldan pirinç aldım. Daha sonra Lidl'e girdim. Şöyle peçeteler aldım. Minik minik arabaya koydum. Gerekiyor bazen. Evde de bulunsun dedim. Bulaşık makinesi için böyle bu ilaçlardan aldım.
Bir de iki tane şöyle mısır varmış, dedim alayım dursun evde. Bu sene doğru dürüst mısır yemedik gerçekten. Yani olmadı bir türlü fırsat. <laughs> Bakın makinemi çalıştırmak için böyle uzatma kablosunu kullanıyorum. Fişini de oraya takıyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben hemen içimi hazırlayayım. İçim kenarda soğumaya bırakırken yapraklarımı güzelce bir haşlayacağım. Ondan sonra artık sarmaya başlayacağım. Oturacağım artık, kaç saatimi alır bilmiyorum ama bir dizi açacağım, bir şey açacağım. Güzelce saracağım bakalım. Ve ben soğanlarımı güzelce rondodan geçirdim. Bayağı bir sıvı yağ koydum. Bol sıvı yağda yapıyoruz biz bunu. Şöyle almış olduğum pirincin hepsini yaptım. 1 kilo pirinç vardı bunda. Güzelce yıkadım. Şimdi buraya işte soğanımı kavurayım. Salça koyacağım içine. Sarımsak da koydum bu arada. Sonra nane, pul biber, tuz, karabiber, kırmızı toz biber bu şekilde yapıyorum. Biz su koymuyoruz. Böyle güzelce kavurarak yapıyoruz. Sadece böyle çok çok minnak, yani ne kadar söyleyeyim, şöyle yarım çay bardağından bir tık daha az koyuyoruz. Hani birazcık bu diriliği gitsin diye. Bazen onu bile koymadığımız oluyor. Pirinçlerle alakalı oluyor. Ben şimdi buna hiç su koymayacağım. Hiç su koymadan güzelce kavurarak o şekilde yapacağım iç harcımı. Bakın ben şimdi baharatlarımı falan koydum. Şöyle bir yaklaşık 10 dakikadır kavuruyorum. Çok güzel oldu. Ben şimdi çok minnak bir şey su koyacağım ama. İlk baş koymayacaktım ama. Aynen bu kadar yetiyor arkadaşlar. Biz fazla dediğim gibi öyle pişirmiyoruz pilav gibi. Bu şimdi buna yetecektir. Bunu tekrar güzelce bir karıştırayım. Tek elle olmuyor. Ondan sonra kapağını kapatıp kenarda bekleteceğim.
İçime hazırladım. Yani şöyle tabağıma koydum. Bakın çok güzel oldu. Tadına da baktım, güzel olmuş. Hepsini haşladım. Şimdi böyle yavaş yavaş sarmaya başlayacağım. Artık kaç saatte bitecek bilmiyorum. Bana kolay gelsin.
Kusura bakmayın, beklettim sizi biraz. Kanalımızda birkaç tane özel yetenekli çocuk var. Onlar için küçük de olsa bir çalışma alanı hazırladık. İşte çalışma alanımız. Bu kızımızın adı Fatma. Okullar arası yarışmalarda ikincilik ödülü aldı. Deniz sever beni aslında ama solid çalışıyor. O yüzden yani böyle ağzım burnum biraz şey. Yakup arıyor. O zaman anlatın bakalım komşular. Ne bu altın meselesi?
Zühre Sarı. Kaderde yeniden görüşmek de varmış. Bu sefer dosya sağlam ama. Götürün şunu. O mu yapmış İlhan? Gazeteci değil misin sen? Araştır öğren. Habire bilgi mi akıtacağız sana?
Evet. 2 saatin sonunda yapraklar bitti. Gerçekten belim o kadar koptu ki çok ağrıdı.
Çok şükür bitirdim. Şöyle bakın, bir tencere, yani şöyle iki sıra pişirdim. Çok güzel görülüyor. Tadı tuzu çok güzel olmuş gerçekten. Şöyle göstereyim. Yapraklar ama bir tık sertmiş. Hani bir tık sertmiş. Niye bilmiyorum ama çok güzel olmuş. Tadı tuzu iyi. Şöyle bir kendime bir de salata yaptım. Çay suyu koydum. Yani çayı demlemeye bıraktım. Çay içesim geldi. Şöyle dizimi izlerken şurada birazcık içimde arttı. Bakın bunu da buzluk poşetine koyup buzluğa atacağım. Bir ara tekrar dolma biberi falan doldururken veya Gülşen ablanın bana getirmiş olduğu dolma biberlerin içine doldurup, aynen daha mantıklı. Bu içi onun içine doldurup buzluğa atarım. Hem bu ziyan olmamış olur hem dolma biberler ziyan olmamış olur. Bu şekilde ben şimdi bir karnımı doyurayım. İlerleyen saatlerde tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben sizlere dün videonun, yani sarmaların en son halini çekmeyi unuttum. Çünkü bunları yaptıktan sonra karnımı doyuruyordum biliyorsunuz ki. En son orada kalmıştı. Daha sonra kalktım, mutfakları da bulaşıkları hallederken Nünü aradı beni. Dün abisinin nikahı vardı. Hem imam nikahı hem devlette kıyılacak nikah vardı. Ondan sonra onlar gelmiş eve, işte hani ne yapıyorsun, ne ediyorsun dedi. Saat 9.30'u geçmişti. Ben de bulaşıkları hallediyorum dedim. Hadi gelsene, hem nikah pastasını hani var, nikah pastası yersin hem otururuz dedi. Hemen bu mutfakları hallettim. Saat 10'a doğru Nünülere gittim. Orada oturdum bayağı, yani 12'yi falan buldu eve gelmem. Böyle 4 poşet sarmalarım çıktı bu arada. Bunları da sizlere göstereyim dedim. Bunları buzluğa attım ben. İçim artmıştı. Onları dolma biberlerin içini dolduracaktım. Ama işte dün Nünülere gidince onu bıraktım. Onu az sonra inşallah yapacağım. Onları da atacağım buzluğa. Bu şekilde sizlere buradan da bir kapanışımı yapayım dedim. Umarım bu videomu yine beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.